Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mısırlı omlet yapıyoruz. Haşlanmış mısırı istediğiniz kadar kullanabilirsiniz bu omlette. Ben bir fincan haşlanmış mısırı kaseme aldım ve iki tane de yumurta kullanacağım. Bu tarifim iki kişilik olacak. Bir fincan da yoğurt kullanıyoruz. Bir kaşık kadar da mısır unu ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı da tuzu ilave ettim. Kullandığım mısır ununu toplamda bir kaşık, yani yarım fincan. İyice çırpalım omletimizi. Mısır unu yerine normal un da kullanabilirsiniz. Ocakta ısıttığım teflon tavama bir kaşık kadar tereyağı ilave ediyorum ve erimesini bekliyorum. Ve ısıttığımız yağımıza karışımı dökelim. Eşit bir şekilde tavaya dağıtalım. Orta ateşte pişmeye bıraktım. Yavaş yavaş pişiyor. üç dakikada kapalı bir şekilde pişirelim. Omletimizin şöyle altına bir bakalım, kontrol edelim. Gayet güzel kızarmış. Çevirelim. Biraz da diğer yüzünü pişirelim. Her iki yüzünü de üçer dakika pişirmemiz yeterli. Çok da güzel kızardı. Tekrar bir kontrol edelim altına. Şöyle bir bakalım. Evet, bu kızarmışlığı yeterli. Ocağımızı kapatıp hemen servis edelim. Omletimiz piştikten sonra şöyle düz bir tabağa hemen alıp sıcak sıcak servis edelim. Şöyle keselim. Bu ölçülerden iki kişilik çıkıyor arkadaşlar. İki yüzü de nar gibi kızardı. Bu şekilde pişirdiğimizde çok kısa sürede kahvaltılığımız hazır.